Tüp bebek teknolojisinde laboratuvarda da bir sürü yeni gelişmeler var. Bunların bir tanesi embriyoskop dediğimiz bizim aldığımız embriyoları dakika dakika izleyebildiğimiz, dışarıdan görebildiğiniz bir sistemin konulması. Doğrusu bu sistem çıktığı zaman herkes çok heyecanlandı. Dedi artık biz çok güzel, en güzel embriyoyu yakalayacağız, koyacağız ve de gebe kalacak. Ama sonuç öyle olmadı. Tabii ki güzel sonuçlar bize gösterdi. Mesela şunu gösterdi. beş saatten de daha hızlı zamanda bölünen bir birinci gün embriyosunun ilerideki embriyo başarısı ve tutunma başarısının ve embriyo kalitesinin iyi olmadığını gösterdi. Ama yine de içlerinden en iyisini seçtiğiniz zaman o seçtiğinizin gebe kalacak diye bir kesin yüzdesi yok. Çünkü bilindiği gibi yani tüp bebekte embriyoyu iyi seçersiniz, rahim içi iyi değildir. Rahim içiyle birbirlerine ulaşmazlar. Dolayısıyla böyle bir durum var. Ama embriyoskop hayatımıza girdi. Biraz fazla pahalı. Bu pahalı teknolojinin daha ucuz, daha kullanılabilir hale gelip laboratuvarlarda daha çok kullanılmasını sağlamak lazım. Umarız bu hale gelecektir. Evet, yine son yıllarda laboratuvardaki en önemli gelişmelerden biri ve elimizi çok rahatlatan, başarımızı çok arttıran bir şey dondurma teknolojilerindeki muhteşem bir gelişme. Biz artık hem embriyoları hem yumurtaları hızlı donduruyoruz. Hızlı dondurduğumuz için embriyoların ve yumurtaların yaşama şansının daha iyi olduğuna dair kanıtlar ortaya çıktı. Biz de bunu kullanıyoruz ve bunun son derece faydasını görüyoruz. Neden görüyoruz? Bir kere e, yumurta rezervi düşük olan kişiler geliyorlar, yumurtalarını donduruyorlar. Onların çıktıktan sonra daha sağlıklı olabileceğini biliyoruz. Çünkü hızlı dondurduğumuz için. Yine çok yumurtası olan polikistik overlerdeki hastalarımız gibi geliyorlar. Embriyolarını donduruyoruz ve onların birkaç sefer, bazısı doğuruyor, üç yıl ara veriyor, geliyor bir daha kullanıyor. Ya bazısı birinci transferde olmuyor, ikinci transferde olmuyor, üçüncü transferde dondurup seçtiğimiz gayet güzel, gayet sağlıklı embriyolarla gebe kalabiliyorlar. Bu teknoloji hayatımıza girdi. Son derece müteşekkiriz. Bunun dışında bir yeni, yeni demeyeyim de biz senelerce önce bunu Ankara'da kıymetli bir doktor arkadaşımla yapmıştık. Hatta benim profesörlük dosyamın içindeki son yazılarımdan biriydi. Piezoelektrik kullanılması. Piezoelektrik nedir derseniz, piezoelektrik e, yumurtayla spermin birleştiği zaman spermin ona yeterli enerjiyi verememesinden dolayı bölünmenin olmayacağını düşündüğünüz vakalarda Küçük dozlu elektrik akımlarıyla bu aktivasyonu sağlıyorsunuz. Bu esasında çok basit bir aletle yapılıyor ama son derece de faydalı, güzel neticeler veriyor. Başarısız, implantasyon başarısızlığı olan değil de döllenme başarısızlığı olan embriyolarda, spermle ilgili problemin olduğu tüp bebek vakalarında son derece etkin ve rahat kullanılabiliyor. Bu da hayatımıza giren yeniliklerimizden biri. Dolayısıyla embriyoskop, hızlı dondurma, piezoelektrik gibi bu etkin metotlarında kullanılması tüp bebekte başarıyı arttıracak faktörler olarak karşımıza çıkıyor.